Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kayra Eşlik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Kayra. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Umarım eğlenceli geçeceğini umuyorum. Hemen başlayalım. Başlıyor. Başladım. Şu an geliyor arkadaşlar. Evim vardı benim. Hemen bu arada bilmeyenler için göstereyim. Ayarlara girdiğinizde chest var. O hile. Açınca Always Day diyor. Ona basın. Hep sınırsız gündüz oluyor. Bunu da bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Hemen resim game diyelim. Açalım. Şimdi bir çılgınlık yapacağız. Husk nerede Husk? Hı hı, Husk. Husk aldım arkadaşlar. Bol bol husk yapacağım ve survival moda geçeceğim. Böyle şeyleri hep çok sevdiğimi belirtmek istiyorum. Bundan sonra hmm, hmm, zombi ne diyor? Zombi, zombi yanıyordu sıcakta. Örümcek koyacağım arkadaşlar. Örümcek tehlikeli gerçekten. Bir sürü. Örümcek dünyasına hoş geldiniz. Hemen aşağı geçelim buradan. Örümcekler de tırmanıyor. Tamam. Yukarıyı da kapatalım. Evet, şimdi survival moduna geçmeye hazırız. Hemen geçelim. Survivor. Dedik, çıkıyoruz. Survivor moddayız arkadaşlar. Kasklar hemen kapıya dayandı. Hmm. Hmm, kapıya dayandılar. Kapıyı kırarlarsa çok kötü olacak bizim için. Bekleyelim. Şurada çok boşluk var arkadaşlar. Orayı kapatacağım bir dahaki sefere.
Aç kapa kapa kapa. <laughs> Bile oynatıyorum arkadaşlar. Bazen bunu öldürmemiz gerekiyor şimdi. Allah Allah Allah. Öldürdük arkadaşlar. Hemen. Biraz da kamera şey olduğu için elim geliyor. Kameranın oraya, kusura bakmayın. Bizim canımız da doluyor herhalde. Evet, doluyor. Arkadaşlar bunlar kapıyı kıracak herhalde. Bir önlem alalım şuraya. Şuraya yapalım. Bakın arkadaşlar. Buraya, şöyle. Buraya kıstırdık arkadaşlar onu. Hemen dövüyoruz. Kıralım bunu. Allah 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 Allah. Buraya kıstırdık arkadaşlar. Öldü hemen zaten. Kıstırılınca hemen vurunca öyle arkadaşlar. Bu yöntemi siz de kullanabilirsiniz. Yenemiyorlar zaten. Güzel oluyor. Şuradan hadi açtım şunu. Kapıyı açtım. Vur vur. Öleyim de dışarıdan biraz macera yaşayalım. Reform dedik. Diyorlar arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Şöyle iki kere ileri tuşuna basınca hızlı koşuyor. Böyle. Şöyle yapalım. Oynayamıyorum. Öbür türlü. Çık çık çık. Arkadaşlar bunlar da merdivenlere benziyor biraz. Buradan gözetiyoruz. Aha geliyor arkadaşlar. Deli. Kaç kaç. Ha, tepede ev varmış. Nasıl gireceğiz?
Dağın içine oyup <laughs> ev yapan adama benziyor. Ev yapan adamın içine benziyor biraz ama. Ana geldi. Öldür öldür öldür. Çok nereye kadar takip etti böyle anlamıyorum. Öyle. Öyle. Bazen oyun oynarken kendimi kaptırıyorum. Kamera açısı bozuluyor. Evet. Acaba arkadaşlar burası hmm, açılır mı? Burayı kırmamız lazım. Kıralım. Bunlar açılmıyor arkadaşlar. Kalın herhalde bayağı. Biz bunlarla devam edelim. Açıp. Daha var mı? Hallettim mi bunları? Aha, örümcek bir şey yapar mı? Yemez ya. Arkadaşlar o vurunca saldırıyor. Yoksa saldırmıyor öbür türlü. Burada küçük az görürse bile çok kötü olur. Çok hızlı koşuyorlar. Arkadaşlar kaçalım. İki örümceğe vurunca ikisi birden saldırıyor. Bu arada hasta geliyor. Arkadaşlar bir tane has köylüyü sıkıştırmış. Bırak lan köylüyü, bırak lan. Bırak lan köylüyü. Hemen diyoruz. Çık çık çık. Çık yukarı çık. Aa, çıkmıyor. Geliyor mu? Arkadaşlar vuruyorum düşüyor. Vuruyorum gidiyor. Git lan git lan. Ne yorulmak bilmez şeymiş bu da. Allah. Arkadaşlar vurdu. Nerede bu? Aa. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Bu arada telefonu düşürdüm. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.